Ve e, Salih, e, koca Salih e, bütün okları aslında evde yakaladığı şahsa çevirmişti. E, onunla karşılaşmasını, onu nasıl evinde bulduğunu da bize şöyle anlattı.
Hızlı bir şekilde çekince S'yi ben şu şekilde yakaladım. İç çamaşırıyla beraber yakaladım.
Salih Varsak, eşini Sevgililer Günü'nden bir gün önce ailece görüştükleri arkadaşıyla bastığı anı ekibimize anlattı.
Zile bastım. E, mercekten Ganime bana baktı. Yani mercekte bir karartı var. Ganime baktı ama geri çekildi. Açmadı kapıyı. Kapıyı vurdum. Bir dakikada da üstümü giyiyorum dedi. Kapıyı açtı, içeri girdim. Beraber girdik Ganime'yle, üstümüzü değiş, üstünü değiştirdim. Ben de üstümü değiştirip gideceğiz dedim. Tamam dedi. Ben gardırobama, gardırobuna yöneldim. Gardıroplar ikisi de kapalıydı. Ben kendi bölümümü açtım. Ee, kazağımı aldım, kazağımı giydim. Çorabımı değiştirdim. Ganime de eşofmanını çıkarıp her zaman e, gardırobuna koyan Ganime buraya koydu. Dedim ben de gardırobuna koy. Gelince giyersin dedim. Dedi ki nasıl dedi, çarşıdan geleceğim. Çarşıdan geldiğimde tekrar giyeceğim dedi. Bu şekilde geçince ben şüphelendim. Dedim bir şey mi saklıyorsun? Dedi ki ne, hayır ne saklayacağım dedi. Tedirgin bir şekilde. Çekil o zaman dedim. Bu şekilde çekil dedim. Çekilmedi. Çekil dedim, ittim. Gardırobunu açtım. Gardırop gelmiyor. İçeriden tutuluyor. Hızlı bir şekilde çekince gardırobunu böyle iki büklüm şekilde iç çamaşırıyla yakaladım. Nasıl yakaladığımı göstereyim. Gerçi kendisi zayıftı yakaladığım kişinin de ben biraz kiloluyum. Şu şekilde kıyafetler önde. Gardırop kapalı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde iç çamaşırıyla yakaladım bu şekilde. De bu şekilde cebindeki bıçağı çıkarıp gelip bana bu şekilde bıçağı dayadı. Konuşacağız dedi. Ben de benim seninle konuşacak bir şeyim yok dedim. Bıçağı çıkartırsan o zaman vur dedim. Anahtarı istedim son kez Ganime'den. Anahtarı verdi. Kapıyı açtım. Ben önden indim. Arkamdan indi. Kamyonun önündeki ara, beyaz araç. Oraya, tam oraya park etmiş.
Çok sinirlendim ama sakinliğimi korudum. Yakaladım halde sakinliğimi korudum. Bunu yasal yollardan halledeceğim diye. Sakin oldum ben.
Evet, Ganime'nin kız kardeşi Hanife. Ee, Hanife merhaba. Hanife. Hani Hanife o gün e, Salih e, kardeşinin kendini yakmak üzere olduğunu söyledi mi gerçekten, haber verdi mi size?
Evet. Şu an sesim televizyona gidiyor mu?
Evet Hanife.
Ben sadece kulaklığa gitmesini istemiştim.
Kulaklığa gitmesini istiyorsun. Sesini değiştirelim. Değiştirelim olur mu? Çünkü sadece kulaklığa gelirse e, boşluk olacak, seyircimiz duyamayacak. Olur mu Hanife?
Hmm.
E, siz, size haber verdi mi gerçekten?
Şöyle söyleyeyim, hmm, beni, beni değil eşimi aradı.
Evet.
Ee, eşimi aradı, işte şey, eşim de uyuyordu. Telefonu sessizdeydi, çocuk hasta olduğu için ben uyanıktım.
Evet.
O dedi ki ablam dedi arabayı yaktı galiba dedi.
Arabayı yaktı galiba dedi. Evet.
Ha, kendini de dedi dışarıya attı dedi.
Hı.
Ben de ablam dedim yapmaz öyle şey dedim. Hani yapamazdım çünkü ablamı kondurmadım yani.
Ablana kondurmadın, Salih'in de doğru söylemediğini mi düşündün Hanife?
Yani onu dedim hani kandırıyor gibi düşündüm yani.
Anladım. Yalan söylüyor diye düşündün yani.
Ablam hani onu kandırıyor olabilir dedim. Hani o anda hani çocuk da ağlıyordu.
Hı.
Çok fazla da bir şey düşünmeme şey kalmadı yani.
Fırsat kalmadı. Bir de senin eşinin telefonuna mesajlar atmış.
Evet.
Öbür şahısla olan yazışmalarını.
Evet. Hı hı, evet.
O yazışmalara da mı inanmadın Hanife?
Orada da şey yazıyordu. Şeyler yazıyordu. Evet.
Peki o akşam hı,
Aa, Ben de hemen ya eşim işi iş ort- ortamı stresli olduğu için ben de hani dedim ki iyi zamanlarında bulmuyorlar da böyle dövüşlerinde kavgalarında mı bizi buluyorlar diye biraz Allah'a şey yaptım. Sildim.
aslında kendi evliliğini de korumaya çalışıyor. Yani adamı kız kardeşinin sorunlarıyla boğmaya çalış, boğmamak istiyor bir, bir taraftan.
Şu an çok zordular zaten. Şu an
Hanife o gün e, Salih yeğeninle birlikte size çıktı.
Evet.
Ablan, ablan çıkmadı, doğru mu?
Evet. Çıkmadı.
Peki sen onu aradığında nasıl bir ruh halindeydi? Sesi nasıldı?
Sinirliydi.
Sinirliydi. Ne dedi? Bir şey söyledi mi?
Ben gelecek misin abla dedim. Gelmeyeceğim dedi. Ondan sonra Salih abim ve Talha çocuk gelince bir arabanın vızırtısını duydum sesini yani. Bir hızlı sesin hızlı gitti yani arabayla.
Yani hızlı gaza bastı gitti.
Evet bayağı, çünkü ben üçüncü katta oturuyorum, oradan duydum.
Hmm, böyle hani patinaj yaptırarak sanki kalktı.
Evet, evet bayağı.
Peki sadece bunu mu söyledi, gelmeyeceğim mi dedi?
Gelmeyeceğim dedi.
Sonra sen demişsin ki gelmezsen suçlu olacaksın. Hani gel konuşalım, neyse çözelim.
Evet dedim, evet onu ikinci konuşmamda söyledim.
İkinci defa aradın tekrar.
Aradım, evet gel dedim, konuşalım dedim. Eşim dedi gel buraya neyse. Çıksın ortaya da dedi hani konuşalım dedi, anlaşalım. Olmaz dedi. Eşime bağırdı biraz.
Hmm.
Ondan sonra hani eşim, eşim de ona doğal olarak biraz kızdı. Kapan, kapattı telefonu. Ama e, ablamın bağırtısını ben salondan duydum. Eşime bağırışını.
Telefondaki sesini. O kadar öfkeli ve sinirliydi yani.
Evet, e, o kadar öfkeliydi. Eşim de şaşırdı. İlk defa anne bana böyle davrandı dedi.
Ya sence o gün kendine bir şey yapacak bir ruh halinde miydi?
Yani hayır. Kim kimse konduramaz. Yani ben de sinirlenirim. Mesela edik sonra sinirim geçer.
Hanife, tam olarak ilk aradığın saati, ikinci aradığında konuştuğun saatleri hatırlıyor musun?
Hiç bilmiyorum. Hiç inan ki bilmiyorum.
Telefonunda vardır kayıtları değil mi?
Yani bilmiyorum, vardır yani.
Peki
Eşimden mi aradım, kendimden mi aradım hiç onları da hatırlamıyorum.
Salih bu konuyu sadece seninle ve kocanla mı paylaştı sence? Kocanın tarafı, yani Salih'in akrabalarıyla paylaşmış olabilirler mi?
Bilmiyorum.
Yani bir öfke oldu mu kocanda?
Bilmiyorum.
Nihayetinde kuzeni, kuzeninin karısının böyle bir şeye karıştığını duyuyor. Aile içinde bu böyle konuşulan ve sinirlenilen bir şey oldu mu?
Hı hı. Diyor hani öyle eşim öyle şey yapacak bir insan değil yani. Eşim nasıl diyeyim yani olgun bir insan. Hani böyle konuşalım dedi. O, onun öyle teklifi benim aklıma yattı yani. Hani dedi konuşalım neyse dedi. Tek taraflı dinlemeyelim, ablamı da dinleyelim dedi. Hani neyse dedi ortaya çıksın dedi.
Peki Hanife'ye teşekkür ediyorum. Tekrar devam edeceğiz. Efendim şimdi e, Kırıkkale'de gözümüz kulağımız, oradan gelecek kararı bekliyoruz. Adli tıp raporu bugün e, ulaşacak. İnşallah oradaki sonuçları alacağız ve şu an bir ara veriyoruz. Bu arada bir kadın düşünün, kocasının ceketinde bir kadın fotoğrafı yakalıyor. Bir bakıyor kendi takıları kadının üzerinde. Burada işte anlaşacak. Samet, e, Yavuz Bey de, Salih'in e, avukatı Yavuz Bey de yanınızda.
İyi.
Evet.
İyi yayınlar Serap Hanım. Tekrar gelişmeyi zaten an be an sizlere canlı yayında aktardık. Biraz önce S Ü yani Ganime Hanım'ın iletişimi olan, yaklaşık on yıldır iletişimde olduğu kişi e, dün gözaltına alındı. Bugün de Adalet Sarayı'na, adliyeye getirildi. Savcı Bey'le ifadeye alınacak, birazdan bekliyor. Ama şu anda da ifadede eşi E Ü var. S Ü'nün eşi E Ü şu an Savcı Bey'in yanında ifade veriyor. E, bu gelişmeleri aktaracağız size ve bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Günlerdir konuştuğumuz bir şey vardı Serap Hanım. Son E, marketten çıkmadan önce Ganime Hanım kimle konuşuyordu uzun telefon görüşmesini? yirmi üç dakikalık telefon görüşmesi sırasında da bele, beklemeye alarak telefon görüşmesini eşi Salih Bey ile görüştü. Bu yirmi üç dakikalık telefon görüşmesini biraz önce canlı yayında sizlere aktardığımız S Ü ile yapmış. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. Ee, burada emniyet ekipleri ve savcılık harika bir çalışma yaptı. Onları da burada tebrik etmek istiyorum. Kırıkkale Emniyetini, Kırıkkale Bahşili İlçe Emniyetini ve savcımızı yaptıkları bu titiz çalışmadan dolayı tebrik etmek istiyorum. Yayında da biraz önce bahsetmiştim. Bu bilgilere biz de ulaştık. Fakat e, yürütülen e, soruşturmanın seyrine zarar vermemek için biz de birkaç gündür bu bilgiyi bekletiyorduk. Dün polisler tarafından e, alındığı bilgisine ulaştık S Ü'nün. Tekrar belirtiyorum, eşi E Ü şu an içeride ifadede. Birazdan kendisi de savcının ifadesine, savcının karşısına çıkacak, ifade verecek. Yavuz Kuzucu yanımda, Salih Bey'in avukatı, Ganime Hanım'ın eşi Salih Bey'in avukatı. Siz de yukarıdaydınız, savcı Bey'le beraber görüştük. Siz de ifadeleri yakinen takip ediyorsunuz. Şu anki süreç nasıl ilerleyecek? Sorgu hakimine sevk edebilir mi savcı? En önemli sorulardan biri, savcı tutuklama talebiyle hakime sevk edebilir mi?
Şimdi e, öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Bugün e, normal şartlarda Salih Bey yayına katılacaktı. Ancak takdir edersiniz ki e, gerçekten Salih Bey'in içine düşmüş olduğu durum, son e, günlerde yaşamış olduğu sıkıntılar Salih Bey'i ve ailesini çok etkilemiştir. Bu yüzden kendi aile içerisinde almış olduğu kararlar neticesinde Salih Bey canlı yayına katılmak istemediğini belirtti. Biz de saygı duyuyoruz. Ben avukat olarak e, kendim bu dava süreciyle ilgili yakından takip ediyorum. Gün içerisinde sabah e, soruşturma yürüten Cumhuriyet Savcımızla görüştüm. Cumhuriyet Savcımız e, dün akşam itibariyle e, gözaltında bulunan S Ü gözaltında bulunduğunu söylediler. Yani son on yıldır e, ilişki içerisinde bulunan e, kişi olduğu iddia, iddia edilen e, S Ü ile S Ü'nün gözaltında olduğunu söylediler. Aynı şekilde S Ü'nün eşinin de e, tanık olarak e, ifadeye çağrıldığını söylediler. Az önce yukarıda savcılık katında e, savcı beyin odasına S Ü'nün eşi e, E Ü girdi. E, şu anda savcı beye ifade veriyor. Eşi ifade verdikten sonra da asıl gözaltında bulunan S Ü ifadesini verecek. Tabi ifadesinde ne gibi deliller var? Hala dosyada gizlilik kararı olduğu için şu anda e, dosya kapsamını hala içerisini bilmiyoruz ancak e, verdikleri bilgilere göre e, sulh ceza hakimliğine tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilip edilmeyeceği belli değil. O e, ifadeler bittikten sonra savcı beyin takdirindedir.
Biz de burada e, konuyu takip ediyoruz. Yavuz Bey de yakinen burada konuyu takip ediyor kendileri. Gelişmeler var. Şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Ayşe Hanım'a sormak istiyorum ve Yavuz Bey'e sormak istiyorum. Bu süreçte gözaltına alındı dün itibariyle. Bizim ulaştığımız en önemli noktalardan biri yirmi üç dakikalık Ganime Hanım'ın marketten çalıştığı marketten çıkmadan önce yaptığı görüşmeyi S Ü ile yapmış. Ee, bunun ışığında mı gözaltına alındı yoksa başka şeyler var mıydı? Gizlilik olduğu için bilmiyoruz.
Bu konuda bu konuda dosya kapsamında gizlilik kararı olduğu için neden dolayı e, gözaltına alındığını bilmiyoruz. Yalnız benim Salih Bey'in avukat olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten Salih Bey e, olayın ilk gününden itibaren vermiş olduğu, emniyete vermiş olduğu ifadeler, e, gerek tar- tarafıma avukat olarak anlatmış olduğu olayın iç yüzünü anlattıktan sonraki süreçler, yaşanılan tüm süreçler birlikte değerlendirildiğinde kesinlikle bu işin içinde müvekkilim Salih Bey yok. Yani bunun ben kendi avukat olarak inanıyorum. Yani ileriki sürede bu iş e, gerçekten cinayet mi veya e, intihar mı olduğu ile ilgili büyük ihtimal e, savcılık sorgusu bittikten sonra, özellikle adli tıp raporu geldikten sonra ortaya çıkacak. Ancak ben kendi açımdan bu işin içinde Salih Bey'in kesinlikle ilgisinin olmadığını düşünüyorum bir avukat olarak. Onun için programımızda ben özellikle bunu vurgulamak istiyorum. E, yapılan programın e, özellikle Salih Bey üzerinden gidilmesini artık istemiyoruz biz avukat olarak. Çünkü e, Salih Bey ile ilgili olan kuşkular ortadan kalktı. Yani şimdi eğer bu olayda namus cinayeti olarak değerlendiriliyorsa, tabii ki biliyorsunuz toplumda namus cinayeti sadece eş tarafından yapılmaz. E, baba tarafından da yapılabilir, kardeş tarafından da yapılabilir. O yüzden artık Salih Bey üzerinden bu kuşkular ortadan kalktıktan kalktığı için artık olayın Salih Bey üzerinden gitmesini istiyoruz ve programda da Salih Bey'in e, isminin e, zikredilmesini bir avukat olarak istemiyorum. Çünkü gerçekten müvekkilim çok mağduriyetler yaşadı bu olaydan dolayı. Hala yaşamaktadır. İşinden oldu. E, büyük bir travma. Bu yüzden bu travmada, travmayı atlatabilmek için artık bu yayınlardaki bu konuya da dikkat etmesini ben avukat olarak istiyorum e, sizden.
Ee, Yavuz Bey haklısınız ancak bu gardıropta adamı nasıl yakaladığını da bize biz anlat demedik yani.
Kısa bir bilgilendirme yapacağım. İşten, evet.
Kendisi ben bunu anlatmak istiyorum dedi. Kendisi girdi gardıropta bunu anlattı.
Şova kendisi şova çevirdi
Böyle de bir gerçek var yalnız yani.
Ha, kısa
kendisi.
Ya, ya o, o gerçek var ancak e, tabii ki bunlar anlatıldı.
kısa evet Serap Hanım kısa kısa bir hatırlatma, bir de işten çıkma nedeni hani yanlış anlaşılmasın diye.
Bu yüzden
İşte zaten biz programda işlemeden önce daha öncesinde işten ayrılmıştı kendisi. Bu yaşanan e, vahim olaydan dolayı diyeyim,
şimdi
Dolayı evet.
daha önceden işten ayrılmıştı.
özellikle şunu belirtmek istiyorum ben. E, Serap Hanım, şimdi e, biz olay yerini e, gördük. Olay yerinde e, cesedin bulunduğu yer biliyorsunuz bir bağ evi olarak biliniyor. Babasına ait bir bağ evi olarak biliniyor. Bu bağ evi e, çok e, uzak bir yer değil. Yani şehir merkezine yakın meskun bir mahal. Yani insanların yaşadığı, ailelerin yaşandığı bir yer. Bu yüzden e, yani olayda tabii ki e, cinayet olma ihtimali düşünülüyor ancak ben aynı zamanda e, bu olayda e, olayın bağ evinin içinde gerçekle, önünde gerçekleşmiş olması dikkate alındığında intihar şüphesinin de özellikle düşünülmesi gerektiğini sö- söylemek istiyorum. Çünkü söz konusu e, cesedin bulunduğu yer aracın yanı. Yani aracın içinde, çünkü ben on, yaklaşık on beş yıldır avukatlık mesleğini icra ediyorum. Birçok cinayet olaylarına tanık olduk, şahit olduk. Eğer bu olayın cinayet olma ihtimalinde e, daha çok arabanın içerisinde olur bu cinayet olayları. Bu yüzden e, aynı zamanda bu olayın intihar olma ihtimalinde e, konuşulması gerektiğini söylemek istiyorum.
Ee, Yavuz Bey, biz zaten yaptığımız yayınlarda, ben kurduğum cümlelerde sürekli Ganime Varsak'ın şüpheli ölümü diyoruz, değil mi?
Programda da zaten her zaman bir soru işareti netleşmediği sürece. Evet.
Yani cinayete kurban gitti diyor muyuz, demiyoruz. İntihar etti diyor muyuz, demiyoruz. Şüpheli ölümü diyoruz. Yani çünkü daha pek çok soru olduğu için gerisinde. Avukat Ayşe Hanım bir şey söylemek istiyor.
Ancak bu şüphe genellikle Serap Hanım.
Buyurun.
Ee, şimdi e, bütün bu olaylara baktığımız zaman bu olay tek başına intihar olarak savcı beyin elindeki bulgularla e, buna kanaat getirse, adli tıp raporu ile ilgili resmi rapor, imzalı rapor gelmemiş olabilir ama ön bilgiyi mutlak ve mutlak almıştır. Bu aldığı bilgiler ışığında bu çalışmaları yapıyordur. İntihar olduğu e, konusunda eğer bir kanısı olsaydı e, ona göre bir yönlendirme ol- olurdu. Tabii ki konuşuyoruz, başından beri konuştuk. Salih'le ilgili e, Yavuz Bey'in söylediklerini anlayabiliyorum. Ancak Salih Bey'in e, başından sonuna kadar e, şüpheli olmayabilir, bu konuda kendini aklamış olabilir. Ama e, vicdanen sorgulamamız gereken noktalar var. E, haber verme konusu, e, bu konudaki az duyarlılık diyeyim, o şekilde ifade etmeye çalışayım.
Sabah babaya bile söylememiş olması halen.
Babanın haberdar olmaması falan, bunlar e, Salih Bey'in e, zaten şüphe edilmesine sebep olan şeylerdi.
Serap Hanım.
Tamam, zanlı olmayabilir, bu konuda delillendirmiş olabilir ancak e, sorgulamamızda engel olamıyoruz tabii ki
Serap Hanım.
Cevap hakkını da kullanmış oldu ayrıca.
bunu. Kullanıyor her türlü.
Hocam buyurun.
Ya, tabii Serap Hanım.
Bir de literatüre literatüre baktığımızda literatüre baktığımızda yüzde altmışı kendini yakarak e, intihar edenlerin psikotik hastalar.
Serap Hanım.
Yani çok büyük oranda böyle bir rahatsızlığı olması gerekiyor. Diğerleri de e, ya kendisini değil de, yani üstüne benzin dökerek değil de, yani psikotik olmayan hastalar kendi yaşadıkları mekanları yakmak suretiyle, yani tüm bir evi tutuşturmak veya işte bulunduğu yeri tutuşturmak suretiyle intihar ediyorlar. Bu şekilde intihar edenlerin hepsi, yani bununla ilgili bütün kayıtlar bir protesto amaçlı, işte kalabalık bir yerde bir takım e, şeyleri söyleyerek böyle üstüne benzin döküp yakıyor kendisini. Yani ıssız bir yere gidip hiç kimsenin şahitliği olmadan üstüne e, bir hızlandırıcı dökerek aleve veren ve psikotik olmayan, şizofrenik olmayan bir kişi yok.
Yani o yüzden istatistiksel olarak cinayeti düşündürtüyor. Olay yeri bil- e, bulguları da işte çırpınma olmaması, e, benzinin kapağının kapalı olması, işte o WhatsApp araması falan hepsi e, şey yani bir şüphe yaratıyor. Yani buna kesinlikle intihardır diyemeyiz.
Ama Salih'in kendi o telefon vesairede şimşekleri kendi üstüne çekiyor. İnandırıcılığı kaybedildiği için biz Salih'in üstünde duruyoruz. Biz Salih'i baştan beri sen yaptın, suçlu sensin diye ben de demedim.
Hayır.
Eşim de demedi, yayında hiç kimse demedi.
Hep şüpheli ölüm. Evet Yavuz Bey bir şey söyleyecektiniz. Buyurun.
Se- Serap Hanım, şimdi e, Salih Bey üzerine en çok gidil, gidildiği nokta akşam neden haber vermediği.
Buyurun.
Yani e, WhatsApp görüşmesinden sonra e, neden haber verilmediği ile ilgili e, konuşuluyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Olaydan iki gün önce evde eşini bir başka erkekle yakalıyor. Yani bu ortamda e, müvekkilim Salih Bey olay günü e, en e, güzel yapması gereken ne yapmış? WhatsApp görüşmesinden sonra kız kardeş e, baldızını aramış. Hanife Hanım'ı. Yani Hanife Hanım'ı araması yetmiyor mu?
Bu konuda onu da eleştiriyoruz.
Çünkü Hanife Hanım da babasına annesine haber verseydi. Yani ama telefonu arıyor Hanife Hanım'a, diyor ki işte kız kardeşim ben, ablam beni aradı. E, intihar e, süsü, yani intihar etme ihtimali noktasında. O da diyor ki bir şey yapmaz, sen git yat. Yani bu kadar rahat konuşuyor. E, bu konuda en, en önemli üzerinde durulması gereken nokta e, müvekkilimin aramadığından ziyade kızı neden babasına annesine haber vermiyor? Yani Hanife Hanım neden annesine ve babasına bu konuya haber vermiyor? Bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Bunu da
Bu
Yoksa Salih Bey
eleştiriyoruz.
da bu da konuşuluyor.
yapılması gereken bir her şeyi yapmıştır.
Zaten bu da konuşuluyor. Yavuz Bey bu da konuşuluyor.
Bu program, evet.
Konuşulmayacak bir konu değil ve anne babanın da zaten cevap vermeyeceği hiçbir şey yok. Onlar da son derece açıklar. Ama şunu da sormayacak mıydık? Siz avukatsınız. Ee, yarın karşı taraf böyle bir iddiayla gelse şunu sormaz mısınız? Kardeşim yanan bir kadın nasıl oluyor da cep telefonunu meşgule alıyor? Nasıl oluyor da cep telefonunu yanarken kapatıyor? E bunları sormazsak yanında ikinci bir kişinin varlığını e nasıl? Hem bunu Salih'e soruyoruz. Bu doğruysa bu bilgi o zaman yanında birisi de vardı diyebilelim diye soruyoruz. Bunu sormayalım, sormasa mıydık yani?
Hayır, soralım. Yalnız e, olay sanki e, başından beri, yani programların başından beri en çok e, burada şüpheli konumunda olduğu söylenen Salih Bey üzerinden olay e, gidiyor, program gidiyor. Ancak biz burada diyoruz ki tabii ki Salih Bey şüpheli olabilir. Çünkü bir eştir. Ama aynı zamanda bu cinayetler, eğer olayda bir gerçekten namus cinayeti varsa bu namus cinayeti baba tarafından da işlenebilir, erkek kardeş tarafından da işlenebilir veya onların azmettirdiği kişiler tarafından da işlenebilir.
Bir soru da ben sorabilir miyim?
Çok haklısınız.
Olayın bu tarafına da e, bakılması gerekiyor.
Çok haklısınız. Bu
Yoksa
Yavuz Bey, biz de programımızda evet
soruları da zaten soruyoruz. Babaya diyoruz ki neredeydin?
Bir soru da ben sormak
tüm
Emre neredeydi? Emre'nin evde olması, fiziki olarak olması, dışarıda uzanacak bir elinin olmadığı anlamına gelmez. Bunları da sorguluyoruz. Ama siz de takdir edersiniz ki böyle bir olayda iki gün önce karımı evde bir adamla yakaladım diyen kocadan ilk anda şüphelenmeyen bence e, şeydir yani.
Bir soru da ben sormak istiyorum.
Bir soru da ben sormak
İlk
Buyurun.
istiyorum Avukat Yavuz Bey'e.
alınan Salih'ti.
Buyurun.
Ee, şimdi tabii ki biz e, olayın bilincindeyiz. Öncelikle eşi, e, yakınları, kardeş ve baba olarak biz otomatikmen gözaltına hapsedilmişizdir.
Şüphelisiniz.
Tabii ki savcının yapması gereken budur. E, çok da cahil insanlar değiliz. Az çok çevrede görüyoruz, biliyoruz. Ama biz hiçbir şekilde bakın hiç kimseyi, Samet Bey olayların içinde birebir şahit. Ben ona birçok delili yönlendirme konusunda yardımcı olmaya çalıştım. Ee, de, sahte delil üretme yoluna ben hiç gitmedim. Konuşmadım, içeriğini öğrenmeden Samet Bey'e verdim ben bir şeyleri öğrendiysem, bir isim öğrendiysem, sembolü öğrendiysem. Ama ben sokağa çıkıp yanıma müvekkilimi alıp sokakta sahte delil aramadım.
Öyle mi yapıyorlar?
Taksici gibi. Taksici gibi.
O Salih'in beyanıydı ya onu.
Ona bir cevap versin. Yani oku benim üstüme çeviriyor. O zaten ok benim üstümde. Savcılığın yapması gereken bu. Benim de üzerimde olacak, oğlumun da üzerinde olacak. Biz kendimizden eminiz. Çok şükür diyorum ya, o gün evde misafir var. Çok şükür.
Ama ben yine söylüyorum. Sizin evde olmanız, Emre'nin evde olması, fiziki olarak orada olması bir şey yapamayacağınız, birilerini azmettiremeyeceğiniz anlamına da gelmiyor.
Telefon, telefonlarımızın görüşmeleri. Tabii ki. Tabii ki.
Bir de şu var, hani WhatsApp görüşmesi var ama Ganime Hanım'ın tam o saatte ölüp ölmediği de belli değil. Yani ölüm saati belli değil.
Belli değil.
Belki gecenin üçünde dördünde kimseye görünmeden gidip işlemiş olabilirsiniz.
Belli değil. Tabii, tabii. Hayır, biz o saati sadece son görüşmesi olarak kabul ediyoruz. Hepimizin ortak fikri bu. Ama ondan sonra mı öldürüldü? Daha önce mi öldürüldü? Ki önce öldürüldüyse o zaman Ganime'nin görüntüsünü kimse görmemiş olması gerekiyor.
Şimdi bir de tabii şöyle de bir, bir durum daha var. Ee, babadan ya da abiden şüphe etmemiz gerekiyorsa e, ki bu, bu zaten mercek altına alındı. Aynı şekilde Salih'in de baba ve, baba ve Emre'yi e, kardeşi sorgulaması gerekiyor. Çünkü onun da ölen çocuğunun annesi. Hani karısı problemi vardı vesaire ayrı ama onun da o zaman baba ve e, kardeşi sorgulaması gerekiyordu. Burada o imkanı vardı. O söz hakkı her zaman oldu.
Ayrıca da bakın Perşembe akşamı daha Ganime hayattayken saat on dokuz on dokuz otuz dolaylarında bir kadın intihar etti mi vesaire gibi bir takım telefonlar geliyor. Bunlardan şüphelenilmese mi yani? Aa, böyle bir telefon görüşmesi, böyle bir ihbar olmamış gibi mi e, kabul etmek lazım? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ve kaç yıldır acaba Kırıkkale'de bir tane kadın cesedi bulunmadı? Kaç yıl oldu kim bilir? Her dakika kadın cesedi mi bulunuyor yani Kırıkkale'de de?
Hayır, Kırıkkale belki de Türkiye'nin en sakin illerinden biri.
Yani e, o zaman bundan şüphe duymayalım mı? Saat yedi buçukta bir kadın e, kendini yakacakmış ya da öldürecekmiş. Kadın intiharı, cinayeti bir şey varmış. Var mı böyle bir şey diye bir telefon geliyor. Ya bundan şüphelenmesin mi kimse yani? Bu, bu yüzden de sırf cinayet düşünmeyelim mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Peki.